Herkese merhabalar. İlkini çekmiş olduğum AK Parti yeniden iktidar olursa 3 Ricalar serisi videosundan sonra mesaj yağmaya başladı. İşte bir kısım arkadaşlar AFAD'ın başındaki kişi ilahiyatçı değil. Bazı kısım arkadaşlar AK Parti'nin yeniden iktidar olmasını mı istiyorsun gibi tepkiler gösterdiler. Ben de onlara şöyle bir hikayeyle cevap vermek istiyorum. Çok fazla mesaj geldi. Hani linç denilebilecek seviyede yazılar yazanlar falan oldu. Özelden yazanlar oldu. Bunlar benim çevremdeki insanlar. Her görüşten insan var bizim çevremizde. Dostlarımız, arkadaşlarımız. Hepsine saygı duyuyoruz. Ama onlara bir giyotin hikayesiyle cevap vermek istiyorum. Bilenler bilir. 3 mahkum idama mahkum edilmiş. Giyotinle başları kesilerek idam edilecekler. Bunlardan bir tanesi din görevlisi, bir tanesi hukukçu diyelim. Bir diğeri de fizikçi. Şimdi din görevlisine son bir söyleyeceğim var mı dediklerinde ben Allah'a inanıyorum, Allah beni korur diyor ve giyotini indirdiklerinde işte tam kafasına gelmeden önce birkaç santim kala duruyor. Ve diyorlar ki bu adam maneviyattı, işte Allah'a sığındı ve kurtuldu. O kurtuluyor, geçiyor. Diğer hukukçu geliyor. O da diyor ki benim Allah'a inanmıyorum ama ben adalete inanıyorum, adalete güveniyorum gibi şeyler söylüyor. Ona da idam hükmünü gerçekleştirecekleri esnada giyotin yine başına birkaç santim kala duruyor. O da kurtuluyor. Sonra sıra fizikçiye geliyor. Fizikçi de diyor ki ben Allah'a inanmıyorum, adaletin olduğuna da inanmıyorum. Ama orada bir düğüm var. Düğüm giyotinin gelmesini engelledi. Onların başı kesilmekten kurtuldu diyor. Düğümü çözüyorlar ve infaz gerçekleşiyor. Fizikçi ölüyor. Şimdi doğruları söyleyenler bir şeyleri göze alması lazım. Ben bir şeyleri göze aldım. Her türlü eleştiriye hazırım. Muhalefetin de hoşuna gitmesi için bir şey yapmıyorum. İktidarın da hoşuna gitmesi için bir şey yapmıyorum. Sadece kendi bildiğim doğruları paylaşıyorum. Sonumuz fizikçi olsa bile doğruları paylaşmaya devam edeceğiz. Yorumlarınız için de teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Diyecek başka bir şeyim yok.